Ons altının ekranda tepe dönüşlerini görmektesiniz. Haftalık mumlarda 3427'ye dikkat edelim. 3427 incelediğimizde tepe dönüşlerin olduğu nokta. Örneğin 21 Temmuz civarında tepe dönüş spike'lı mum ile aşağılara doğru ilerlemiş. Ortalama 50 ons 100 ons boyunca aşağıya durmadan ilerlemiş. Biraz daha geçmişe doğru ilerlediğimizde 9 Haziran 2025 direnç tepkisi yine spike'lı bir mum ile 3427 tam olarak aşağı dönüş sinyalini almışız. Olayın ilk başladığı yere doğru ilerlediğimizde 21 Nisan'da 3427 bir gün içerisinde bile 3320'lere doğru ilerlemiş. Forex'te en sevdiğim işlem türü biraz önce ekranda izlediğiniz gibi tarihi tepe dönüşleri ya da tarihi dip dönüşleri yakalayabilmek. Çünkü bir başladığı zaman hızlıca aşağı doğru inebiliyor. Özellikle ons altında aşağı doğru inişler hızlıca olur. Yukarı çıkışlar daha yavaş, ahenkli olur. Ama bu şekilde tarihi tepe dönüşleri yakaladığımızda bir stop daha olsam, iki stop daha olsam gün içinde 4 katını, 5 katını daha da fazlasını vereceği için bu işlem türünü yakalamak hoşuma gider. Ama bunları yakalayabilmek için pozisyon çevirebilmek gerekir. Yani fitil attığında stop olmak, stop olduktan sonra seviyeni bilip o seviyeden tekrar işlem açabilmek gerekir. Öyleyse ekrana geçelim, şu pozisyonu birazcık daha detaylıca inceleyelim. Haftalık mumlardan iniyoruz saatlik mumlara doğru. Bakın arkadaşlar, yarım saat önce şu oldu. 3427 direnç tepkisi hızlıca aşağıya doğru vurdu ve 3413'lere kadar indi. Demek ki 3427 büyük bir fonun, büyük bir robotun ayak izi var. Oradaki ayak izi görmüş oluyoruz. Öyleyse aslında yakından takip edeceğim. Güvenli oyun planım yeri çok belli. 3427, 3427 direnç tepkisi özellikle seansla birleşirse, bir de haberden arınık bir bölgede böyle çok agresif olmayan bir yerlerde bir zamanda olursa tadından yenmez. Aşağı kanala baktığımızda ise aşağıda da 3390 bulunmakta. 3390 destek tepkisi de yakından takip edilir. Oyun planlarımız da böylelikle ortaya çıktı. Oyun planlarına doğru ilerleyelim. Birinci riskli oyun planım. Riskli diyorum çünkü tepe dönüşü büyük spike'larla tekrardan gelebilir ama mumun kendi hacmiyle, mumun kendi gövdesiyle 3427 önemli bölgemiz. Yakından takip etmemiz gereken bölge. Bu akım bizi nereye kadar götürebilir? Kanalın aşağılarına kadar götürebilir. O da 3390 seviyeleri. İkinci riskli oyun planım. Buralarda her yer riskli çünkü tepe dönüşlerinde agresif hareketler olacaktır. 3390 destek tepkisi yakından takip edilir. Yine bu kanal bizi yukarılara kadar, olayın ilk başladığı yerlere kadar götürebilir. 3427 diyebiliriz. Öyleyse bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.